Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte manyak gibi bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bizim ekibe yapılmış bütün SAD editleri izliyoruz. Tag Life'lar, cart curt falan bu tarz videolar var arkadaşlar. Ve gerçekten çok büyük ilgi görmüş. Ben de dedim ki bunun yanı sıra ben niye yapmıyorum? Hemen bunun üstüne video çekiyorum. Tabii videoyu geçmeden önce arkadaşlar, bir önceki bu tarz videoma 25.000 like attınız. Bu videoya da gerçekten 15.000 like atarsınız gençler, size inanıyorum. Hadi bakalım. Bir de arkadaşlar her gün saat 11'de Nono Live'da canlı yayındayım arkadaşlar. Bundan sonra videoları canlı yayında çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden siz de videoları çıkmak istiyorsanız canlı yayınlara katılmayı unutmayın. 11'de Nono Live'dayım, bekliyorum, hadi bakalım. Şimdi ilk önce YBJ Laz'a yapılmış SAD editi izleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra herkese göre var arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi bakıyorum YBJ Laz, Berat ve Umut Aksakal var. Yapmış bir... Aa, Batu da var, arkada görünmüyor.
Evet, ben de çok eski dostum, sevdiğim halim Laz Ali'ye krallığımı devrediyorum.
Bir dakika kral.
Ben de krallığımı çok sevdiğim bir dostum olan Umut'a devrediyorum.
Aga be. Oha. Vay be.
Ben de krallığımı hiç sevmediğim YBJ'ye. Ben de krallığımı devretmiyorum.
Bir dakika. Aga be. Berat için yakıyoruz arkadaşlar. Yorumlar kısmına yakın. Berat için yatıyoruz. Bugün Berat için yakıyoruz. Şimdi YBJ'nin dedesi SAD Edit var arkadaşlar.
Ulan dedemde de vardı şundan ha valla.
Aga be.
Vay be, dedemde de vardı. Allah rahmet eylesin. En sevdiğim dedem de ha.
Allah rahmet eylesin. Benim de en sevdiğim dedemdi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Üzüldüm lan şu an. Bunu izledim, üzüldüm.
Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Üzüldüm lan, ben de üzüldüm şu an.
Şimdi Berat Ali Yılmaz Sert Edit var arkadaşlar, bakıyorum.
Benle konuşabilmek senin gibi senin yaşındaki çocuklar için özel bir şey olabilir tabii ki.
Oha, benim için değil.
Senin için değil belki ama senin arkadaşın için önemli bir şey olabilir.
Oha, arkadaşım yok.
Aga be.
Aga be. Bunun üstüne de YBJ yakmış bir sigara.
Bu hayatta hiçbir şey sıkıntı etmemiz gerekiyor. Çok kafaya takarsan çok üzülürsün gerçekten hani.
Vay be. Çok kafaya takarsan çok üzülürsün arkadaşlar. Bu arada cidden öyle. Kafaya takmayın hiçbir şey arkadaşlar. Üzüldük. Bu video birazcık hüzünlü bir video ama olsun arkadaşlar.
Şimdi
Laz ve Yueko var.
Öpeyim mi?
Aha. Ha, öp lan. Ben çekiyordum bu videoyu. Lan.
Oy oy öp oy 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 oy.
Canım. Ha geğireceğim. Beni mi öpmek istiyorsun?
Öp diyor, öp.
Şu anda öpemezsin. Hadi hoşçakalın arkadaşlar.
Oha. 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 Dudağından öpüyor lan. Lan dudağından öpüyor.
Öpeyim.
Öpme.
Öpeyim mi? Niye kimse öptürmüyor?
Laz niye öpmek istiyorsun? Aga be. Öpüyorlar be. Öpüyorlar be.
You're never gonna make it.
Aga be. Yugi'nin anısına arkadaşlar. Yugi'nin anısına yorumlar kısmına kalp bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
İşte kendime bir tane hamster aldım.
Aga be, Yugi'yi özledim lan.
Duramıyor. Farecik farecik güzel güzel farecik.
Yugi'yi özledim lan. Vallahi Yugi'yi özledim.
Gidip Yugi için, oğlum için, bir taneciğim için yapabilirim. Benim sevgilimden başkası var mı? Oh, Yugi'mden başkası var mı? Oh, missin sen, mis kokulu.
Aga be. Yugi öldü arkadaşlar.
Hiçbirimiz göründüğü kadar mutlu insanlar değiliz yani.
Değiliz aga. Hiçbir zaman değiliz arkadaşlar. Mutlu insanlar hiçbir zaman değiliz. YBJ kalp sevgilim yok. Aldatıldın mı?
Makinamıza soralım. YBJ daha önce hiç, ama bunu da artık kabul <laughs> YBJ daha önce hiç aldatıldı mı?
Ama siz de Allah belanızı versin. Yayıcı gavat ettiniz beni burada.
Aga be, aldatılmış mı? Of.
Yani uzun zamandır yalnızım arkadaşlar.
Aga be.
Sevgilim yok yani, ona emin olabilirsiniz. Ben de isterdim bir tane sevgilim olsun.
Bu bir dramdır arkadaşlar. Benim de sevgilim yok. Benim de sevgilim yok. Yok yani, sevgilim yok. Buna da yakabilirsiniz arkadaşlar. Net buna da yakabilirsiniz, bak söylüyorum. Şimdi YBJ ve Laz'a yapılmış tekrar bir sad edit var.
Bu adam ya arkadaşlar.
Ya YBJ'nin evini ıslatıyoruz.
Trabzon.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni
Islatıyoruz arkadaşlar.
Aga be.
evimde ilk videomu çekiyorum.
Taşındık lan Trabzon'dan. Taşındık lan. Ekibin oradan ayrıldık geldik İstanbul'lara. Gurbet ellere geldik arkadaşlar. Aga be. Özledim lan onları. Ekibi özledim arkadaşlar. Toplanmayı özledim vallahi. Çok sıcak bir ortamdı arkadaşlar. Vallahi çok sıcak bir ortamdı. Şu an bakıyoruz.
Toplama işlemi yapın arkadaşlar. Bakalım bakalım ne kadar şey harcamışım.
Dur bakayım. 30 taş çekmiş.
Gerçekten merak ediyorum. Direkt 140 taşlı altına satın alıyorum abi. Evet, ilk girme buradan böyle oldu.
Oha.
140 taşın değeri 60 lira falan. 60 lira şimdiden girdi.
Oha.
Çok acıtmadı. Bakalım ileride acıtacak mı? Bu hesabı size vereceğimden dolayı arkadaşlar 80 taş satın al falan, bunların hepsi sizin işinize geliyor, biliyor musunuz mu? Siz
Kurtarın beni. <laughs> Üzüldüm lan şu an. Aga be.
Bir tane karakter olduğunu zaten biliyorsunuz. Ve bunun üzerine ben 2000 taş alıyorum bu hesabı.
Oha.
2000 taşı direkt olarak aldım abi. Bak görün. Şu anda görün. Görüyor musunuz?
Vay be, görüyoruz.
Gördünüz mü? Bak dönüyor. Benim hesabım değil bu. Sizin hesabınızda tam 2000
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Şimdi Hugo'ya YouTube'a giremezsin demişler arkadaşlar. İzliyoruz.
YouTube'a giremezsin dediler.
Vay be. Girdi.
Girdim.
İzlenmezsin dediler. İzlendim. Trende giremezsin dediler. Girdim.
Girdim.
Sen 1 milyon olamazsın. Çok fazla uğraşma dediler.
Olamadım.
İzleyin ve görün kardeş. İzleyin ve görün.
Daha olamadık Yugo.
Beni mağrur gördüler, hor gördüler.
Hor gördüler.
Fakir gördüler.
Dalga geçtiler. Yapamazsın dediler.
Zenginim.
Yaptık.
Hamster bakamazsın dediler.
Her şeyi dediler.
Yugi içeride. Yugi içeride kardeş. Mışıl mışıl uyuyor kardeş. 40 sene önce bir adam indi.
Aga be.
Bize yapamazsın dediler. Dalga geçtiler. Hepimizi arkadaşlar deyip böyle diyen insanlar vardı. Kanser ettiler. Ama biz ne yaptık biliyor musunuz? Biz başardık arkadaşlar. Biz yaptık. O dalga geçenlere tükürdüklerini yalattırdık arkadaşlar. O yüzden bu videoya like atın ve abone olun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Biraz hüzünlü oldu. Üzüldük, sevindik, güldük, eğlendik arkadaşlar. Burada izlemediyseniz çok güzel bir videom var. Ekibime yaptığım bayağı iyi yani, izleyin. Burada da en son yüklediğim video var arkadaşlar. Bu da bomba gibi video. Bunu da izlemediyseniz koşun izleyin. Öpüyorum hepinizi gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın gençler. Bay bay.